Aa, yine flare bulduk. Her şey yerden flare bulduğumda bir bokluk çıkıyor. Ya cümlem bitse miydi kanka ya?
Rahatlayacağım. Hala şurada ya. Kral ne lootladın? Orayı lootlamak 15 saniye sürüyor. Gel artık, 5 dakika oldu. Let's go. Keklik gibi avladım çocuğu.
<laughs> Aga be.
İyi ya, ne yapayım, sen ne yaparsın?
İyi, ben ne yapayım be, takılayım kapçık azdı.
Ayda. Bu olmadı.
Be, gaza geldim be ya. Ondan ötürü.
<laughs> Tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı yoksa devam o zaman, sen hepsini vurursun be kapçık az.
Ama böyle şomaz olamaz ya.
Nazif.
Beril'le başladım. Sela okuyalım arkadaş. Oha, bir de 2 level set verdi. Ay oyun niye bu kadar kastı? Ne oluyor lan? Oyun öldü şu an. Lan tamam dur! Dur artık!
Abi vurdum vurdum. Bir tane daha, bir tane daha. Oy oy oy. Kaçar mı be? Helal lan bana.
Bir adım daha atamadın mı?
Kim attı lan o bombayı bana? Bana bu atmadı bu arada bombayı. Bana kim attı o bombayı? Ben nasıl tek yedim lan o bombadan? İçimde patladı ha. Yani anlatabiliyor muyum? Sürekli böyle ölemezsin. Sen kimsin? Nasıl attın o bombayı oraya ya? Oğlum ne alakası var? <laughs> Ya bırak Allah aşkına, bırak ya. Lan diğer adama bomba atıyor ben. Manyak mısın sen? Ya hadi oradan ya. Hadi oradan ya. Hani az önce bana diyorsunuz ya, niye bu kadar şikayet ediyor? Sürekli böyle ölemez abi bir insan.
Çıktım üstte ben. Lan ne oldu?
Ne oldu lan ona? Lan ne oluyor?
Lan ne oluyor bu adama?
Değil mi?
Bitirsene. Bitirsene. Tek çalıyorlar. Helal.
O neydi oğlum?
<laughs> Lan üstüne çıkıyor,
<laughs>
Şehirde adam vardı Baran ya.
havaya kalktı adam.
Oğlum ödüm patladı, vuramadım adamı, korktum.
Allah'ın delisi, ne yapıyorsun? Korktum. <laughs> Manyak. <laughs> Allah'ın lightçısı ne bekliyorsun ki zaten? Kafayı yedi. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum sen kafayı mı yedin, iyi misin? Ses niye gelmiyor abi? Pola'nın dediğini yaptım ben. Alo, sesim geliyor mu? Alo, alo. Ha, Pola'nın dediğini birebir yaptım ben. Niye olmuyor ki? Pola dedi ki içine gireceksin sonra dışına çıkacaksın. İyi misin kanka?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim kanka. Ne yapıyorsun? Nasıl?
Tamam, uğraşma, ben müzik dinliyorum.
Lisedeyken de böyle deliydi.
Ya bir de bu hareketi yapmak istemiyorum ama Allah'ım sen yardım et. Ha!
Değilmiş.
Burada amına koyayım ya.
Püh, yazıklar olsun sana. Light Ya light oynarsan böyle olur işte, sen PUBG'yi unutmuşsun.
Asıl sana pu.
Yazık kafana. Sana.
Gidiyorum.
<laughs> Parlak eline sağlık. Helal lan. Helal lan parlak. Parlak ben seni tutuyorum biliyorsun değil mi?
Lan dur dur. Lan lan. <laughs> Ya bırak Allah aşkına. Aa, çok iyi ya. O ne oğlum?
Aa yoldan araba geçiyor. Yoldan araba geçiyor ve motor geçiyor. S N S N S N. Oğlum avradını. <laughs> Vurun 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 vurun. Kill kill kill. Let's go.
İçeriden iki oluktan çıkılıyor diye biliyorum ben.
Oy! Oy! Düdüt! Rıdvan resmen Toros'u ağzına soktu orada Squishy Metin. Gerçekten tam tabiri buydu yalnız yani. Kafa attı yani.
Tövbe estağfurullah.
Bu ne? Bu ne? Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Harikayım çünkü.
Camdan Wildcats oyuncularını görebilir. She Create yukarı kadar atlamayı başardı. Atlarken biraz hasar yedi KDB'nden. Şimdi KDB'ni görüyor. Onu da tertemiz aldı orada She Created. İçeride tek başına kalan Mitra var. Mitra'nın nerede olduğunu biliyordu zaten Wildcats ekibi. Burada küvete sıkışmış vaziyette. Şimdi oradan atlıyor aşağıya doğru. Eyvah! Mermiler bitti. Eyvah! Gaza girdi. Ne oluyor? <laughs> Bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya. Tam ne olduğunu çözemedim. Ama galibiyet burada İstanbul White.
Hadi sen de. Oo. Ölemiyorum. Ölemiyorum ya. Bünyem kabul etmiyor.
Başka ekip olursa diyecektim. Hem Wildcats geliyor arkada hem de İstanbul Espor geliyor.
Geliyor.
Ne oluyor? Aynı kampanda mı kafa geliyor? Ladon düştü orada. Wildcats. Eyvah eyvah eyvah. Just beat the she created now. Ne oluyor abi? Bu nasıl bir fight?
İçeride yaşıyor mu? <laughs> Hala take risk var. She Created yolda Just Between'i <laughs> ittirdi, kaktırdı, bir şey oldu. Levent içeride ölüyor. She Created hayatta kalan son oyuncu. Crash'e hiçbir şey olmadı. Gelenler helak oldu. Hem İstanbul. Yalnız şimdi orada She Created iki nakını aldı. Skybar hala içeride. Onu da düşürüyor. She Created 3 aldı. Ne yapıyorsun? Ama uzaklardan onu düşürdüler. Rapture hala hayatta. Elektrik direğini dumana boğmuş vaziyette. Nasıl bir fight dönüyor canımsın mea. İçeride yalnız. Aa, One Tap Zahli de öldü. Helal lanın molotofu herkesi yakıyor içerideki Rekage. <laughs> İnanılmaz bir pozisyon. Bu pozisyon tarihe geçmeli arkadaşlar. <laughs> Bu pozisyon gerçekten tarihe geçmeli. Bu anlatılmaz yaşanır çünkü. Hani bunu birine anlatmayın.
Bana yaz. Yaz yaz, çabuk yaz, merak ettim.
I am blind lan. Lan.
Partner mi oldun, ne oldu?
Atma lan.
Sen de at. <laughs> Taş atıyor ibne amına.
Gözünü soktu. Pikleme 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 pikleme.
Lan.
Amına koyayım, kör oldu çocuk.
Ne? Herkes flash atıyor.
Basacağım ben şimdi.
Bir tane daha, bir tane daha.
Lan o da atıyor, ben de atıyorum.
<laughs> Smoke at, smoke at, smoke at kafasına.
Göremiyorum. Ananı lan.
Bunun anlamı da şey abi, anla ki. <laughs>
Birinin ağzına sokmak istiyorum ben bunu ya.